Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sizinle beraberim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Yanımda annem var.
Ben de varım bugün gene.
Ve yanımda tekrardan ve tekrardan Reborn bebeğim var. Ee, bakalım bunlar eve gidecekler. İyi mi gidecekler, kötü mü gidecekler?
Hayatım uyan, sabah olmuş, yola çıkmamız lazım.
Evet, sen şunları hazırla.
Haydi ben hemen kıyafet böyle geleceğim ben arabada olduğumuz için.
Ben uyuyorum. Sen hazırlasana bunları.
Ay ben de çok yorulmuşum dün. Hemen kalkalım, bebeğime bir bakayım.
Biberonu da aldı, unutma.
Ya hayatım, bebeğin galiba biraz ateşi var. Hemen çıkmamız lazım. Çocukları eve bırakıp hemen bir hastaneye gidelim.
Hastanede hastane evde ilaç vardır.
Çocuklar, çocuklar uyanın. Hadi hemen eve gidiyoruz. Hemen. Ben
Ben de daha uykum var ya.
hadi ben bebeği alıyorum.
Hmm.
Gel kuzum bana gel. Gel gel, yok canım benim gel. Oh, al emziğini de al. Biberonu da alıyoruz. Tamam. Hayatım uyan. Hadi gidelim.
Tamam, ben valizi alırım. Üf anne, sabahın köründe mi gitmek zorundayız?
Çıkmamız lazım, çıkmamız lazım. Bebeği hastaneye ben götüreceğim. Hemen sizi eve bırakacağız. Oradan da hastaneye gireceğiz.
Tamam sen git, ben evde kalacağım.
Tamam, ben gider gelirim.
Zaten git sen, git git.
Hadi alalım izlerimizi de.
Şu çantayı kardeşime verelim.
Asansörün önüne koyalım. Tamam, hadi gelin.
Üf anne, pijamayla mı gideceğim ya?
Hadi oğlum, hadi.
Aa, merhaba, ben de tam size gelecektim. Neyse gideyim. Al. Anne kardeşim de götür. Kardeşim de dün ağlamaya başladı zaten. Tamam.
Hadi. Ya kim bastı asansörü? Yanlış bastınız sıfıra. Bir de inecektik biz.
Ay burasıymış. Ay. <laughs>
Hayatım sen de bilmiyorsun nereye inecek.
Ya hadi valizi elinize alın da arabaya binelim de. Resepsiyon nerede?
Hangisi nerede?
Resepsiyon. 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 Ne be ne? Heh, efendim.
Biz çok mutlu olduk. Çok güzeldi. Burada çok eğlendik. Çok teşekkür ederiz. Biz çıkıyoruz artık otelinizden.
Tamam o zaman alın şu anahtarı.
Ne yapacağım ben anahtarı?
Ana, anahtarı verin hatta. Hadi gidin.
Tamamdır. Görüşürüz.
Hay.
Arabaya binelim.
Durur musun? Ay anne beni unutuyor. Anne beni de alsana, benim de ateşim var.
Yok hayatım, sen babanla
Anne çantam düştü.
eve git.
Elim, eline tut anne. Dur anne, eline, elinle tut ya. Valizleri babam aldı şimdi.
Gidelim.
Gidelim hadi. Of anne ya, sabahın köründe uyandırmışsınız. Uykum var, uykum. Aa, bak görüyor musun anne? Evimi çok özlemişim. Anne bizim ev beş yıldızlı değil mi? Ha?
Evet kızım. Evet. Sonunda evimize geldik. Çok şükür. Aa, burada kim girmiş bizim evimize?
Anne kedimiz ama saklanıyor ya.
Nerede ki o? Kis kis kis, neredesin?
Bak şuna benziyor.
Oy bebeğim, ben hemen hastaneye gidiyorum.
Dur üstünü değiştir bari ya.
Tamam. Hayatım, sen valizleri boşaltırsın, ben hastaneye gideyim geleyim, olur mu?
Of.
Tamamdır, ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Tam dur bari ya.
Sen yaparsın hayatım, ben gideyim hemen.
Hmm, tamam ben yaparım. Dur dur gitme daha. Tamam. Kızı da al. Tamam mı?
Yok, o burada oturur, oyun oynar.
Hadi bak ben de öksürüyorum.
Tamam, hadi gel sen de benimle gel.
<laughs>
Hemen hastaneye gidiyoruz, hemen. Evet, çok az kaldı. Çocuk doktoruna gideceğiz hemencik. Evet. Çocuk doktoru neredeymiş, hangi yermiş acaba?
Gel. Anne burada e, benim sevdiğim doktor da vardı değil mi?
Gidelim. Evet, hadi gidelim, hemen gidelim, bebeğimize baksın doktor.
Merhaba.
Merhaba, benim kızımın biraz ateşi çıkmış. Bir bakabilir misiniz?
E, burası onun yeri değil. E, ben onu bırakıp geliyorum hemen. Burada bakarlar.
Ama hasta olan o. Niye onu oraya yatırdınız? Onu getirin. Kontrol edin onu, bebeğimi benim.
Hayır, onu kontrol edecekler. Oraya yatırmamızı istiyorlar. Yoksa müdür kızıyor.
Tamam, siz kızıma bakın onda.
Boyun kaç?
Hı, iyiymiş, boyu da iyiymiş.
Dur bakalım.
Biz tatildeydik. Belki orada denizde oynadılar biraz. Oradan üşütmüş olabilirler.
Hmm, boyu bir santim. <laughs> Boyu bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Boyu bir yirmi.
altı santim boyu.
Bir, bir metre on santimmiş.
Yazayım. Hmm. Tamamdır. Geç bakalım.
Evet.
Birazcık gıdıklanacaksın ama bir şey olmaz değil mi?
Yok yok.
İlaç vereceğim.
Teşekkür ederim. Üşütmüş mü doktor hanım?
Üşütmüş. Ee, e, daha daha kötüsü de olabilirdi ama siz e, tam zamanında gelmişsiniz.
Çok şükür, çok şükür. Evet ya, ikisi de bilmiyorum. Küçük kızım hem oğlum hemen ateşi oldu. Bunun da hemen öksürük başladı. Ne yapacağımı bilemedim.
Ee, şimdi siz e, bir tane bir, şurada bir yerde bir yer var, oraya götürün.
Tamamdır. Serum mu alacak?
Evet.
Tamam.
Anne şurup olacağım.
Sen birazcık kızım, hiçbir şey olmayacak. Ağlama ağlama. İyileşeceksin. Ben hemen kardeşine bakayım, olur mu?
Hayır gitme.
Tırın, tırın.
Biri arıyor, bakayım.
Alo.
Alo. Kim o? Ee,
Hayatım sen misin?
Evet evet ben şey diyecektim sana. Ne yapıyorsunuz?
Çocuklar ikisi de çok hastaymış. Şimdi e, kızımı serum taktılar. Şimdi de oğlumun yanına gidip onu bakacağım. E, ama doktor hanım dedi çok kötü bir şey yokmuş. Bir saate kadar bizi çıkarırlar. Eve geleceğiz. İlaç içecekmişler.
Tamam. Tamam, bay bay.
Tamam. Hemen bakıyorum kardeşine, geliyorum.
Abla, abla, eğer istersen ben kardeşini getirebilirim.
Efendim. Tamam, çok iyi olur.
Adı neydi?
İzin verirse Emre, izin verirseler getirin benim oğlumu, küçük oğlumu.
Pardon. Pardon.
Efendim.
Alabilir miyim Emre'yi?
Evet, burada hemen.
Tamam, alayım kucağıma. Emre nasılsın? İyi misin? Bugün seni annene götüreceğiz. Gel Emre.
Ya benim bebeğim mi gelmiş? Benim bebeğim mi gelmiş? Nasıl olmuş bebeğim? Gel kardeşinle ablanın yanına oturalım. Şurada bekleyelim ablanı. Şurada bekleyelim. Şunu alalım. Biz oturalım şurada. Evet. Burada birazcık bekleyelim ablanı. Ağlama kızım, ağlama. Her şey iyi olacak. Birazdan eve gideceğiz. Evet. Doktor hanım, tamam mı? Biz artık çıkabilir miyiz?
Ee, şimdi değil ama birazdan olur. Ay, merhaba, çok merak ettik.
Ya hayatım, niye geldin? Biz zaten gelecektik.
Yani çok merak ettik kızımı.
<laughs> Baba.
Tamam, hadi gel, çıkıyoruz artık, gel.
Bunu da alayım mı?
Yok yok, o kalsın. Tamam, bize ilaçlar yazdı.
Çıkarsınlar.
Tam çıkarttı. Çıkartır mısınız?
Ben çıkarım abla.
Tamamdır.
Aa. Aa, bundan sonra ekmek yemesi gerek. Dur. Daha domates. Ay.
Tamam.
Hadi iyi sağlıklar.
Gidelim evimize artık. İlaçlarımızı içelim. Evet.
Arkadaşlar bu arada gerçekte de benim uykum geldi.
Anne benim çok uykum geldi.
Eve geldik.
Sonunda evimize geldik. Şimdi bebeklerimi güzelce yatıracağım.
Anneciğim salonda oturalım.
Tamam mı? Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Goodbye.